Merhabalar hanımlar, hepiniz YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere hanımlar bu güzel tülbentime çıtı pıtı hoş bir model anlatacağım. Evet hanımlar, şöyle zemini hazır zürafalarım bu şekilde, modelimi de biraz ilerlemiştim. Buradan anlatmaya devam edeceğim. Hemen şöyle burada ip eklemeyi göstereceğim. Şöyle hanımlar, burada ipimiz bitmiş. Hemen şu ipi kenara doğru aldım. Bunu da şöyle bu kenardan tuttum. Buradan sabitliyorum. Biraz küçülteceğim. Hemen bunu tam kök kısmından keseceğim. Şöyle. Şöyle biraz odaklayayım kameramı. Evet hanımlar. Bakın şu ip de şu kenardan şöyle. Şunu da biraz kısaltayım. Biraz uzun kalmış. Şöyle tepesine sabitliyorum. Bu şekilde ip eklemeyi de yaptık. Hemen dibindeki zürafasına inişimi yaptım. Şöyle üç tane zürafayla başlıyorum. Geriye aldım ipimi. Şöyle iki bir sayımızı bire düşürüp tepeye sabitleyeceğiz. Şöyle kenara doğru tekrar sayımı bire düşürüp tepesine sabitliyorum. Şöyle dibindeki zürafasına inişimi yaptım. Tekrardan üç tane zürafa hazırlayacağım. Geriye attım ipimi.
Şöyle biraz odaklayayım. Şöyle yine bütün zürafalarımdan geçerek artırma işlemi yapmıyorum. Sayımı bire düşüreceğim. Yine dibine iniş yaptım. Bu şekilde arada üç tane kaya. Yine üç tane zürafayla başlıyoruz. Şöyle üç ile başladık. Hemen ikinci sırada sayımız iki. Geriye attım yine. Ve sayımı bire düşürüyorum. Şöyle tepesine de sabitleyip iyice sıktım. Buraya üç tane pırpır hazırlayacağım. Şu tepedeki boş yuvaya batıyoruz. Burada şöyle bu boylarda üç tane pırpırımızı hazırlayalım. Evet, zemini bu şekilde ilerleyecek. Hemen sarı ipimi aldım. En ortadaki pırpırdan sabitleyeceğim. Yine pırpırımızın içine üç tane minik zürafa hazırlayacağız. Hemen ilkine geri aldım. Şöyle orta artırma yapacağım burada. Şöyle ortaya aldım. Şöyle buradan yine aynı yere batarak bir tane artırma işlemi yaptım ve diğerine geçiş yapıyorum. Burada sadece orta artırma yaparak üç sıra çıkacağız. Yine ortadakine geldim.
Bu şekilde. Şöyle sayınız orta sayıyla birlikte şöyle sayarsanız bir, iki, üç, üç sıra çıktıktan sonra hemen yeni ipimizi geriye atıyoruz. Artırma işlemi bitti hanımlar burada. Şuradan bir tane pırpır hazırlayacağım. Şöyle tepeye sabitledim. Sinek kanadımı hazırladım. Yine aynı yuvaya batarak inişimi yapıyorum. İnişi yaparken şu ipi birazcık bol bırakalım. Bu şekilde. Ve hemen ortadakine geçiş yapıyorum. Bu şekilde. Burada yine aynı yere batarak bir tane pırpır hazırlıyorum. Tepesine sabitle ve yine aynı yere inişimi yapıyorum. Bu şekilde. Hemen kenardaki zürafama geçiş yaptım. Yine aynı yere batarak bir tane pırpır. Bunu da tepeye sabitle ve yuvaya iniş yap. Bu şekilde. Hemen buradan keseceğim. Bu şekilde. Şimdi gri ipimi alacağım. Şöyle gri ipimi aldım yine hemen. Hemen bu kenardan başlıyorum ki şu tarafı da yapacağız ya, gelen ipin altta kalması için. Şuradan hemen yandaki pırpıra sabitliyorum. üç tane minik zürafa ile başlayacağız. Şöyle. Hemen ilkine geri döndüm. Artırma işlemi yok burada hanımlar. Sadece şöyle bir zürafaları teker teker alıp sayımızı bire düşüreceğiz. Yine kenara attım ipimi ve sayım bir. Şöyle tepeye de sabitleyelim. Bu şekilde yaprağımız hazır. Hemen diğer yaprağı da şöyle ipi arkadan getiriyorum. Tek tek yapmakla uğraşmıyorum bu şekilde. Gelen ip de şöyle altta kaldı. Burada yine aynı şekilde üç tane minik zürafa. İlkine geri dönüyorum. Ve şöyle bütün zürafalardan teker teker geçerek sayımı bire düşüreceğim.
Ve bitti. Bu şekilde. Hemen şuradaki ipi tam kök kısmından şöyle keseceğim. Bunu da şöyle biraz uçlu bırakacağım. Yakacağım ben onları sonrasından. Bu şekilde. Diğer motifi de diğer rengimle hazırlayacağım. Şöyle modelimin son haliyle buradayım. Şöyle hanımlar, ben modelimi tamamladım. Şöyle göstereyim. Son hali bu şekilde. Çıtı pıtı zarif bir model. Şöyle yandaki duruşunu da göstereyim. Bu şekilde. Evet hanımlar, model bu şekildeydi. Hemen bu modele bir fiyat da vereyim. Ee, işçilik düzgünse hanımlar veya yeni başlamışsanız, e, bu sıklıkta yapılırsa tabii, e, yeni başlayanlar arkadaşlarım için yedi yüz T L veya sekiz yüz T L'den yapılabilir. İşçilik güzelse de hanımlar, e, dokuz yüz T L veya bin T L'den yapabilirsiniz. Dediğim gibi hanımlar, fiyatlar her zaman işçiliğe göredir. Kendi işçiliğinize bakarak kendi fiyatınızı kendiniz de belirleyebilirsiniz. Bu şekilde. Beğendiyseniz sizlerden ricam birer beğeni. Bu şekilde. Bir sonraki modelde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.